Şimdi Ozan Ülker Aygün'ün gönderdiği Ahmet Yesevi hakkında bir e, şiir var. Bir dakikada da onu okuyabiliriz sanıyorum. Dedim yarına bırakalım dedim ama vaktimiz varmış. Onu okuyalım, öyle bitirelim. Ozan Ülker Aygün. Evet, Önce Vatan adlı kitabında yer alıyormuş bu şiir. Nasıl bulunur bilmem halvetin gizli yeri, Türkistan'da Türk piri olmuş Ahmet Yesevi. Yüreklerde bir ışık çehrelere akseder, Başka bir dünyadasın huzura ermiş keder. Alimler sıralanmış, bilge dolmuş dilleri, Tövbekârlar makamı dua olmuş dilleri. Zahidler fakri garip gönüllerini açar, Arifler aşktan yana Hakk'ın nurunu saçar. İnsanlara bir huzur yöneltiyor Yaradan, Kin nefret denen muzır hep havadan karadan. Ben de yalnızım desem nur akar yüreğime, Yüreğimde yer yoktur ne garaza ne kine. Günsüz güneşsiz orada Ahmet, Ahmet Yesevi Pir'in kabri pür nur olmuş, Hakk'a sevgisi derin. bin dokuz yüz seksen sekizde yazmış Ülker Aygün bunu. Var olsun, sağ olsun, gönlüne yüreğine sağlık. Hak cümlemizden razı olsun, sizden de razı olsun Ozan Ülker Aygün. Efendim, bugünkü yayınımızın da burada sonuna geldik. Akşamlarınız hayır olsun, hayırlar fetholsun, şerler def olsun. Müminler abad, münkirler berbad olsun. Hak Muhammed Ali dilde dileklerinizi, gönülde muratlarınızı versin. Dil bizden, nefes Hünkar Hacı Bektaş Veli'den olsun. Hü gerçeğin demine devranına, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Bozatlı Hızır yoldaşınız olsun.